başına geleceklerden habersiz izliyordum. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tan Tayfun birinci bölümünü izleyeceğim. Size şaşıracağım bir şey söyleyeceğim. Bir yer sayfa sunuyorum. İzlemediğim bir yer yok. Ama bir babası olarak gösterilen bir dizi Tan Onu izlemedim. Neden izlemedim? Okul konularını çok sarmıyor. Ee, ve izlemedim bilmiyorum sebebini ama arkadaşım aşırı övüyor ve ben de merak ettim hani acaba övgüyü hak ediyor mu diye kişisel tabii ki. Bakalım bilmiyorum beklentim ortalarda umarım yükselirim biliyorsunuz sevdiğim dizi türleri biraz daha şehvetli olanlar. Time de bu konuda çok iddialı bir dizi çünkü bayağı fantezi sahneleri var. Başlatacağım heyecanlıyım. Ee, bana son sahne biraz garip dediler. <laughs> Umarım güzel bir garipliktir. Merak ediyorum. Sanırım e, dizinin konusu e, homofobik bir erkekle gay olan birinin aynı yerde yaşayacak olması. Merak ediyorum. Birinci bölüme başlayacağım. Umarım güzeldir. Hadi bismillah. Hı? Bu bilin gel. Bu. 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 Ee, Bu arada dizinin sadece güzel samimilerini arkadaşım bana kesti, onları izliyorum. Tamamen koyarsam 45 40 sıkılmayın ge. O yüzden. Ben... Hemen bunu doğru söylemeliyim mi? Ben gay'i sevdim. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorsan, ben de sen, bir

กูรค้เป็นเกรแกูจะไม่เสียขาใกล้เลยขาดเลยพวกมากม,ากมากนั่นเก็เรื่องของมึงเพราะกูไม่มีวันออกถึงกูจะต้องอยู่ับคนโลกแ,บบกแกค่แบบนก็าตามมึงต้องย้ายเซมิโอซังิ่โชจนาสกี่ยเนคไปนเบบหาแต่มึงจะไล่ก่อไปได้อะมึงก็อยู่ในสังคมน,นี้ไม่ได้ถ้ามึงยังใช้ตากกางโง่ๆแบบนี้นตัสินคนอื่นอนะมึงจำใส่หัวไปเลย ก็นี่เกี่ยวกับชดาส่วนใหญ่ขู่ขอแสดงความยินดีกับมึงด้วยนะเพราะมึงต้องอยู่กับเกย์คนนี้ไปไป Why ไอ้ชุดหัวฉุนดุฉุนมึงน้องใหญ่ห้องกูจะไม่ทนอยู่ห้องเดียวมึงนะรู้คงคุยกู พุทธเบลาสน้าเรือ <multic> ม <ens in sites> ึง้องห้องกูไม่ไอ้ักูไม่อยู่ร่วมห้องกเกย์เียมึงก็สมาไลกูเพาะกูไม่ทำอะไรมตอนนไม่ทำแลนาคดไว้ใจคนวยมึใครเสนอให้ก็เอามอกอกห insal <laughs> Yapma be. Dedim ne kadar hızlı atak gösterdiler hoşuma <laughs> <şuna gitmişti> be. <laughs> Alay <Semeği çok> <laughs> ไอ้ทังดูเรื่องนี่แหลแต่ชวนไปก็เสียเวลา

เปล่าอ่ะกูไม่ชอบจริงคลิปนี้มันก็หลอกลือดิมันโคตรตี๋จริงๆนะเว้ยปวดไม่ได้สนใจคลิปนี้แต่กูสนใจคนที่ดูคลิปมากกว่าบุนนาสบีเรปลิบบุนนาสบีเรปอีคาร์ดิชิบบุนนาสบีเรปเน่แบงค์บุรีบีอันนี้มาสรุปชัวร์ Yandı burası. <laughs> ya iki karakter de Seme duruyor. Ne oluyor? Son sahneye geldik. <laughs> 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 <Son> evet. <sahneye> geldi. <laughs> Sanırım güzel bir sahne. Bu arada Tayyip uyurken çok daha yakışıklı görünüyor. Ne yapacak?

Müziğe bakar mısın ya? Oha. <gülüyor> <gülüyor> Çocuğun sadece kolları beni yükseltebilir yani İspanya'da. <laughs> Çocuk öperken içini çekiyor be. ว่าถ้ามึงตื่นมาเรารู้ว่านายกูทั้งคืนมึงจะเป็นบ้าแน,น,น่เลยดิฟเฟนบสันนี่ก็เสียริยาลาร์ดีมือนกั anlıyım. <laughs> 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 şey diyeceğim, ee... Neydi bu? <laughs> Yani e, açıkçası bu dizi izleyen G olması bile yönelebilir diye düşünüyorum. <laughs> ya dizide bu arada Uke okay yok gibi, X'te Seme gibi. Hatta e, Type daha çok Seme gibi geldi bana. Bilmiyorum dizinin ilerleyen kısımları ben e, dizilerini falan gördüm. Type'ın uke okay olduğunu biliyorum. Ama ilk Seke geldiler bana. Ayrıca cidden güzeldi. <laughs> Yani benim gibi bu tarz konuları seven bir kız neden izlemedi ben onu anlamadım. Ama geri kalan bölümleri izleyeceğim. Birinci bölümde böyle bir şey varsa diğer bölümlerde neler vardır diyorum. Bu arada Tarn Type izlemeyenlere, izlemelerini öneriyorum. Bu yüzden herhalde benim gönderilerimin altına Tarn izledikten sonra diğer diziler çok sarmadı gibi <laughs> anladım. Neden sarmadığını anladım. Yani çünkü Tayland'da şöyle bir şey var. Ee, kiss sahnelerinde böyle kokluyorlar yani yanak öpmek bile onlara koklama gibi bir şey yani ben çok tatmin olamıyorum bu durumdan ama burada <laughs> güzeldi kızardım biraz evet güzel hazır oldu ruşunda beğendim beğendim arkadaşlar teşekkür ederim bana önerdiğiniz için ee, ve ee, sanırım bir iki güne bütün bölümleri bitirdim dedi. <laughs> bu arada bana çok beğendiğiniz bir yorumda önerebilirsiniz. İzlerim bu şekilde. Ya da reaction check dediğiniz izler varsa çekebilirim. i̇yi ee, ki arkadaşlarım önermiş. Gerçekten sevdim. Tantaj bir önceki videomda 12. sıraya da 11. videoya ay, sıraya koydum. Keşke biraz daha öneri koysaymışım. kusura bakmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.